Evet, selamün aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Vallahi gördüğünüz gibi neşeli bir günündeyim. Niye neşeli bir gündeyim? Vallahi daha yeni geldik buraya. Gelir gelmez de çoban değneğimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size burada nereye koymuşum diye. Yine ne yapıyoruz? Davarlarımızı gütmeye, başak yaylımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün biraz daha geç çıktık. Yine bugün biraz daha hava sıcak idi. Saat 11'e kadar, 12'ye, 11'e kadar kesin buradayız da 12'yi bilmem arkadaşlar. Şimdi ben size bulduğum yeri göstereyim. Buraya bırakmışız. Buraya oturmuşum. Şuraya. Buradan da hemen kalkmışım gitmişim şu köşeye. Demek ki dediğim gibi eve gidecekler ki gitmeden hallettim. Değneğimizi bulduk arkadaşlar. Çoban değneğimizi bulduk. Hemen bir teslim alalım. Vallahi kıymetliydi yani benim gözümde, nazarımda. Hayır. Yayılma devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoban değneğimizi bulduk. Şimdi çift değnekli çoban olduk. Davarlarımız da yayılıyor. Hemen ileriye gideyim. Nohutlar var. Hayır. Daha nohutlara gitmedi. Onlar aşağıdaki o yere gidecekler vaziyeti. Öğrendiler galiba. O yanına doğru bastılar gaza. Orada yine bir hirk var. Arkadaşlar. Hirkte de bayağı ot vardı. Gece akşam dönmeden önce 10 gibi neydi? Dedim ki vallahi direkt, direkt oraya koştular. Hemen altında nohut var. Gerçi nohuta girmezler. Yeşil varken de. Olsun, ne olur ne olmaz. Biz ona devam edelim. Oraya koşalım. Öğrenmişler demek ki. Dün gece vakti koyduydum. Hemen farkına varmışlar. Evet, arkada da yine rahatsız olan bir kuzumuz daha var arkadaşlar. O da geliyor, görüyorsunuz. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şuna bak ya. Arka ayaklar birbirine çatılıyor ya. Bugün yine iğne vurdum. İyi kötü geliyor. Bu da iyi kuzularından. Öyle bir tane kara vardı biliyorsunuz. O da iyi kuzumdan. Bir tane daha rahatsız var. Ölen vardı. Bak iki tane öldü. Biri karaydı. <coughs> Biri karaydı arkadaşlar. Koştu. Onu kesip yiyecektik koya.
O öylesine öldü. O da rahatsızlandı. Aynı rahatsızlıktan. Yani o kurt düştü gerçi ona da. Ondan sonra bir tane daha vardı. O da kara kulaklı en son doğum yapan mıydı galiba? En son doğum yapanlardan galiba. Odanın da gelişmesi güzeldi. Arkadaşlar ona da ne olduysa aynı o şekilde öldü. Bu da çok güzel gelişimi vardı arkadaşlar. Bu da aynı şekilde hastalandı. İğne tedavisine bugün başladım. Dün farkına vardım ama bugün başladım. Bakalım inşallah bunu iyi ederiz. Bir tane kuzumuz vardı. Onu iyi ettik. Onu da yine ne olur ne olmaz diye ciğer iğnesi vurdum da. Ne olur ne olmaz diye evde bıraktım. Vallahi durum arkadaşlar. Bugün <coughs> kapalı bir hava mevcut. Sabahtan bayağı bir kızdırmıştı. Şimdi de öğleden sonra da güzel bir yağmurumuz da yağdı. Sağanaktı gerçi ama güzel iyi yağdı. Bayağı bir yerleri ıslatmış. Bostanlara ne, ayçiçeklerine, bostanlara ne güzel olurdu. Biz de davarımızı çıkarttık. Gütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hava yine kapalı. Rüzgar var. Biraz serinledi. Ama öğlenden önce gerçekten feci bir yaktıydı yani ortalığı mübarek. Şimdi iyi, fena değil. Hava esiyor ama gece de galiba biraz soğuk olacak gibi. Kapalı bir. Her taraf kapalı yani. Evet, serinlikte de güzel hayvanlarımız da yayılır. Evet, tekrar o başak yaydığımız yere gideceğiz. Biraz burada bir hızını bir keselim hayvanların. Bugün gerçi sabahleyin de vermiştim ama hemen tadımlık bir arpa verdim iki yarım samanla beraber. Onu bir yedirdiler. Onun da bir etkisi var biraz. Şöyle bir tarlaya alışkın zaten. Şöyle 3 tur yaptılar bir. Şimdi yavaş yavaş hızlar kesildi, yayılmaya başladılar arkadaşlar. Daha ön taraftakiler biraz daha gidiyor. Onlar biraz daha genç kuzularımız. Onlar daha hızlı kesilmemiş. Onlar da yavaş yavaş bu taraftakilere ayak uyduruyor. Evet. Koyunumuzun bir tanesi işte demiştim ya dün arkada kalıyordu. Zor geldi. Arka ayaklar birbirine çarpıyordu arkadaşlar. İğne neyi vurduk ama faydası olmadı. Bugün de sabahleyin baktım. Yatmış kalkmış kalkamıyor. Durumu iyi değil, onu kestim.
Mundar olmasın diye. Ondan sonra karnından şey çıktı arkadaşlar. Midesinden naylon çıktı. Onu da eritememiş galiba. Büklüm büklüm. Büyük ihtimal ondan dolayı neredeyse koyunumuzu kaybedecektik, mundar edecektik ama şükür Allah'a sabahleyin sabah namazını kıldım. Biraz yattım. Yattım, yatamadım, duramadım. Dedim hele bir çıkayım. Bir şu koyunlarıma bakayım, bir de yem dökeyim diye. Yemi döktüm. O zamana kadar görmemiştim. <coughs> Yemi döktüm, aradım yiyenlerin içinde ama bulamadım. Ben dedim acaba nereye gitti? Bak dedim ağılın köşesinde yatmış hayvan. Allah'tan ölmemişti. Hemen orada kestim de. Şükür Allah'a mundar etmedik yani. Ya, durum böyle arkadaşlar işte bildiğiniz gibi. Devam ediyoruz. Evet, iyice duruldular bizimkiler. Bakalım şimdi yavaş yavaş da şimdi aşağı doğru gideriz o tarafa. Biraz da başak yerler. 3 saatte kesin doyuyorlar arkadaşlar. Biraz daha ben zorluyorum. 4 saat yaptırıyorum, yapıyorum. 4 saat oluyor olmuyor. Artık dikelip duruyorlar. Dışarıda yatmayı da bilmiyor bu arkadaşlar. Hep ağılda yattıkları için yatmıyorlar da. Dikilip duruyorlar. Benim gitmemi bekliyorlar. En sonunda ben gidiyorum da arkamdan geliyorlar. Hep beraber burada işte biraz frenliyor. Yayılıyor burada. Buradan da yavaş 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 en azından bir yarım saat neyi şeyi buluyoruz. Çeşmenin yanını buluyoruz. Çeşmede bir suluyor. Ondan sonra artık eve gidiyoruz. Evet. Devam arkadaşlar yayılıma. Arkadaşlar bugünkü yayılımımızı da Örenli tarafında yaptık. Arkadaşlar bir türlü biz gitmeyiz o tarafa artık, her gün her gün aynı yemek aynı yemek dediler. İyi dedik biz de bu sefer dedik kıraç yiyin, hiç olmazsa otlar da yumuşamıştır dedik. Bugün kıraca vurduk arkadaşlar. Örenli tarafındayız. Bizim Çıbır dedenin hemen bahçenin üstündeyiz. Şimdi buradan böyle yavaş yavaş Köye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yayla yayla. Saatte 8.30-9'a geliyor. Bugün hava serin. Aslında iyi yaylımda olur ama bugün hayvan yağışlı olduğu için midir nedir? Çok gezdi arkadaşlar. Oraya gittik, orada bir türlü o tarafa yönlenmedi. Gitmedi yani, ben gitmem dedi artık. Aynı yemek, aynı yemek, aynı tas, aynı hamam hesabı. İyi dedik biz de dedik yine iyi bugün değişiklik yapalım. Öğrenli tarafına geldik, kıraçlara vurduk. Biraz hirtte doyurdular karnını. Biraz da kıraçta. Böyle yavaş yavaş yayla yayla gideceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, nohutlar işlenmiş. Şimdi nohut tarlasındayız. Evet, buradan böyle vuralım dedik bu sefer de aynı gidiş tarlamız yine o ekin tarlasına doğru gidiyoruz ama bu sefer değiştirdik. İksen abimin tarlanın öbür tarafından değil de bu tarafından girdik. Nohut tarlasındayız. Nohutlar işlenmiş. Buralarda ve bu köyün aşağı tarafından, yani bu tarafta fazla bir şey çıkmıyor. Yani 30, 30, 35, 40'a kadar neyi anca çıkıyor. Dakar başına, yani bir dakarda 40 kilo neyi çıkıyor. O da vallahi emeğini kurtarır mı bilmem. Ondan sonracığıma ama yukarı taraflara iyi diyorlar. İnşallah iyi olur her tarafta. Çiftçimizin yüzü güler diyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın nohut tarlasından hemen çıktılar. Halbuki nohut tarlası da yeşil yani. Hemen hirge girdiler. Hirkteki yeşilliğe girdiler. Bakalım böyle gideceğiz.
From the streets of our town, follow into beautiful places. Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is singing so clear. I just can't believe what I hear, but I can't relax when you're near. And then I'm under you're falling in love. You're falling in love, making me wait. A temperature rising, feeling so weak. A temperature too high, feeling so weak, making me wait. Temperature rising, can you hear me? Your voice is singing so clear. I just can't believe What I hear, but I can't relax when you're near. I'm burning, I'm under your killing side. You're killing me inside, making me wait. From the streets of our town. Can you hear me?
Halımızın temizliğine başladık, koyulduk. Buraları neyi temizledim güzelce, künlerini neyi. Hemen çuvalladım. Hemen şunun bir altı kaldı işte. Şurası aşağı taban. Burayı da güzelce süpüreceğim. Aşağıya alacağım. Ondan sonra şunları çıkartacağım. Ondan sonra da sağ ol. Ondan sonra burayı güzelce bir ıslatacağız. Üstüne kireci saçacağız. Ondan sonra pencerelerini, kapılarını kapatacağız arkadaşlar.
O zaman ta ki Kasım'a kadar burası böyle kapalı kalacak. Değil mi Karaca? He Karaca. Başımın belası Karaca. Evet. Şu olukları bir alalım Ayşe de. He, onu alalım da. Şuraya atayım ben ondan sonra. He. Oraya atayım dışarıya. Toprak, kum. Ondan sonra alalım.
Tamam. Olur.
Tamam mı Karaca?
Geliyor. Parmağın denk geliyor.
He Karaca. Tamam mı? Sarıca, Karaca. Sarıca, Karaca. Sarıca bir türlü durmuyor. Dur, telefonumu yiyecek ya. Evet. Sarıca da alıştı ama daha çıkınca benden kaçıyor Sarıca. Böyle böyle yapıp durma. Hadi bak.
Lokman Bey sana kolay gelsin diyen var camdan. Sakız çiğniyor bir yandan da.
Evet arkadaşlar, hemen şimdi niye böyle yapıyoruz? Hemen ıslatalım ki dedik, kireç yapışsın yere. Ve öyle şey varsa, zararlı haşeretlerden varsa onlardan kireç sayesinde hem dezenfekte oluyor yerler hem de bazı böceklerden neyi korumuş oluyor arkadaşlar. En önemlisi de dezenfekte olması. Böyle ıslatalım, kirecimizin yere yapıştığından emin olalım. O yüzden ıslıyoruz. <coughs> Toza maruz kalma. Hiç yeter.
Gerideyim de. Sen de öylesi. Güzel oluyor bak böyle. Dezenfekte oluyor değil mi?
Evet, böyle dezenfekte olur kireç. <clears throat> İyi olur.
Arkadaşlar, ağılımızın, çadırımızın içini de kireçledik güzelce. Zeminini. Şöyle güzelce her tarafı bol bol. Evet. Evet, suyumuz da doluyor arkadaşlar. Pencerelerini de kapattık görüldüğü gibi. Burası 7'ye 10. 7'ye 20 arkadaşlar. <coughs> 140 metrekare. Hemen hemen buraya kaç tane? 3 tane kireç, 3 torba kireç saçtık. Kireçler de pahalaşmış arkadaş. 115 lira arkadaşlar bir kireç, torba kireç 115 lira olmuş ya. Vallahi şaşırdım yani ha. Şimdi tek sorunumuz var arkadaşlar. O da şu kırlangıç. Acaba kırlangıcın orada yuva var mı yok mu? Yani var da yavru var mı yok mu bilmiyorum. Epeyden beri de yoktu zannedersem de. Sadece erkek gelip gidiyor. Zaten bunlar yukarıdan da giriyor gerçi. Şuralardan da giriyor arkadaşlar. Havalandırmadan da giriyor. Gördüm çünkü. Şimdi suyumuz dolunca hemen suyumuzu çekeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra koyunların suyunu dolduracağız. Onların yemini verdim, yiyorlardı. Ondan sonra evimize gidip bir de kendimiz banyo olacağız. Şuna bakın arkadaşlar. Şu halime yani Arkadaşlar gördüğünüz gibi halimiz bu şekilde. Yine iyi, fena değilik. Sakallar kurtarıyor galiba. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bayağı bir şey temizliği yaptık. Ağıl temizliği yaptık. İlk önce buraları süpürdük, iyi oldu arkadaşlar. Çünkü süpürmesek böyle kalmış olsa arkadaşlar ileride o künler kızdığı sebebine bir pire, bütün örümcek, onların hepsi mevcut olur arkadaşlar buralarda. Gene bu kireç, ben kirecin faydasını gördüm arkadaşlar. Görüyorum da, o yüzden de burayı temizlettik. Temizledikten sonra kurumasını bekledik arkadaşlar. Güzelce kurudu. Kuruduktan sonra zaten içinde davarlarımız vardı, yatıyordu. Ondan sonra bir süpürdük üstüne arkadaşlar, ıslayıp kirecimizi saçtık. Şimdi kapımızı da örteceğiz. Pencereleri örttük. Bir şu pencere kaldı. Bir de o pencere kaldı. Orada su doluyor. Şimdi şurayı da kapatırız. O yüzden pencereleri kapattığımızda Allah izin verirse de Kasım'a kadar, Aralık'a kadar burası kapalı duracak. Yağmurlar başlayana kadar, yağmurlar, soğuklar başladığı zaman biz de burayı açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. <coughs> Allah'ım iyilik, sağlık versin. Ağzınızın tadını bozmasın. İşinizi gücünüzü Allah-u Teala rast getirsin. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.